Evet arkadaşlar, giyindim. Üstüne de karar veremedim. Acaba gri bir kazak mı alsam yoksa lacivert mi? Ya şunu alacağım. Ama bunların lacivertleri hiç uyumlu değil. Bu daha iyi oldu bence. Tamamdır. Şimdi bunu çıkarıyorum. Çıkarken takarım. Şimdi ben kekimi yemeye gideceğim. Saat kaç bu arada? Ben yine geç kalacağım. Ayrıca bu saçımın hali ne ya? Nefret ediyorum. Günaydın. Günaydın. Arkadaşlar şöyle kekim var. Bunu yiyeceğim şimdi. Arkadaşlar çok azıcık geç kalma yolunda ilerliyorum. O yüzden çok hızlı bir makyaj yapacağım. Çok hızlı. Hemen şöyle güneş kremi. 2 parmak, 3 parmak falan öyle yapmıyorum. Göz kararı. Sonra hemen kaşlarımı sabitliyorum. Bu biliyorsunuz zaten bu çok popüler. Bu kaş neyle denir buna? Kaş sabitleme jeliyle. Hemen şöyle sabitliyorum. Hop, kaşları da yaptık. Sonra hadi bir değişiklik olsun. Size göstereyim. Hep L'Oreal gösteriyorum. Revolution'ın Conceal and Define kapatıcısı. Evet, dağıttım geldim. Allık. Geçen videodaki allığım da buydu bu arada. Soran olmuş. Cevaplayayım. Şöyle hemen fıttır fıttırı yapıveriyoruz. Ben en son burnuma da geçmeyi seviyorum allığı. Bence tatlış duruyor. Vallahi rimelle uğraşamayacağım. Pazar günü saat 7'de kalktığıma şükredilsin. Şöyle hemen Nivea'nın lip balmı, Beaulis'in ne bu? 501 Rose dudak kalemi. Sonda bir gloss geçiyorum dudaklarıma. Bence oldu. Şimdi de çok hızlı bir şekilde çantamı yapacağım. Şöyle tarife coğrafya şeylerini aldım. Ve herhalde bu kadar yani. Bu arada hemen merak edenler için üçü de Zara'dan bakabilirsiniz. Zaten çok şey parçalar yani. Kodsuz da bulabileceğiniz parçalar. Şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar normalde bugün dershaneye gitmeyecektim. Ve neden gittim biliyor musunuz? Normalde bizim pazar günleri denememiz oluyor 2 haftada bir. Ve ben her denemenin olduğu pazar günü diyorum ki keşke bugün sadece dersler olsaydı ve çıksaydım. Ve şu anda da sırf hani şey için gidiyorum. Evet, 4 ders bitti ve çıkıyorum. Denemem yok demek için gidiyorum. Böyle bir motivasyon ile uyandım bugün. Hava da pek bir güzelmiş yani. Boş boşuna almışım bunu. Neyse artık en kötü çantaya atarız. Günaydın, iyi günler.
He's looking at you, kid. Come on, let's shag ass.
I have a feeling we're not in Kansas anymore.
Arkadaşlar herkese selam. Ben dershaneden geleli bayağı bir oldu. Şimdi bir geometri ödevi yapmam gerekiyor. Onu yapacağım. 2 test geometri ödevim var yarına. Hemen bir onu yapalım. O bitsin. Sonra da zaten muhtemelen diğer güne geçeriz. Evet arkadaşlar, geometri de bitti çok şükür. Ay yüzümde böyle bir şey çıktı. Tövbe tövbe. Sivilce çıkacak galiba. Sinek ısırmış gibi falan duruyor. Neyse ellemezsem geçer bence sabaha kadar. Yani inşallah. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı vallahi. Geometri ödevim bitti. Yarın görüşmek üzere diyorum. Yarın yine dershanem var. Sonrasında da ne yaparız artık bakacağız. Yazılılar artık ufaktan çalışmaya başlayacağım. O şekilde şimdi hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Herkese pazartesi gününden selam. Arkadaşlar ben eve geldim ama bugün dershaneye gitmedim. Çünkü ay dur kafamı karıştırdım. Dur neden gitmedim? <laughs> Çünkü yarın 2 tane değil 3 tane quizim var. Dedim ki bir onlara çalışayım oturup. Çünkü bir de bugün 2 ders edebiyat vardı ve edebiyatı biliyorum yani. O yüzden de dedim ki gitmeyeyim. O yüzden ne yapacağız? Şimdi oturup 3 quiz'e teker teker çalışacağız. İngilizce, edebiyat ve matematik quizim var. 3 büyükler. İlk olarak hangisinden başlasam bilemiyorum açıkçası. Ama galiba edebiyattan başlayacağım. Bu edebiyat benim özetini çıkardığım edebiyat değil. Diğer edebiyat. <laughs> Tanzimat dönemi edebiyatı. İlk olarak bunun bir özetini çıkarmakla başlayacağım. Bu arada arkadaşlar iPad'ime iOS 17 yükledim. Ve o kadar güzel oldu ki. Daha yapım aşamasında hala. Tam bitirmedim. Ama şöyle bir kilit ekranım var. Aşırı güzel. Sonra şöyle de bir ana ekran yaptım kendime. Aşırı tatlı oldu. Bir de şöyle bir alışveriş sayfası yaptım. Çok güzel olmadı mı? Bayıldım ama diğer sayfaları hiç doldurmadım daha. Yani hepsini böyle kategori kategori sayfalara ayırmayı düşünüyorum ama çok uzun zamanım aldığı için onları boş bir vakitte yapacağım. Öyle göstermek istedim size de fikir olur diye. Şimdi ne yapacağız? Fasiküllerim var. Fasiküllerimden kendime böyle güzel bir özet çıkaracağım. Hem de sınava da hazırlık olmuş olur. O şekilde şimdi özet çıkarmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, ben edebiyat çalışmayı bitirdim. Makyajımı sildim. Ve Deren'le meet açtık. Şimdi matematik çalışacağız. Ya matematikten de aslında çok çalışılacak bir şey yok. Yani biliyorsanız biliyorsunuz, bilmiyorsanız da bilmiyorsunuz. Artık öyle yani. Ama tabii önden bir tekrar etmekten zarar gelir mi? Asla. O yüzden bir tekrar edeceğiz. İngilizceyi de ne yapacağız inanın bilmiyorum. Öyle yani arkadaşlar. Matematik çalıştıktan sonra İngilizceye geçer miyiz bilmiyorum. O kadar inanmıyorum ki İngilizceye çalışacağımıza. İnşallah yüzümü kara çıkartırım ama olmayacak yani. Biliyoruz. Onu kesin yarın falan hallederiz biz. Teneffüste, derste falan. Can sağlığı. Artık realistik takılıyorum. İnşallah bir ödevim falan da yoktur. Bakmayacağım bile. Tamam mı? Bakmayacağım bile bugün. Öyle yani. Şimdi şu şekilde çalışmaya başlıyoruz. Ve evet, matematik de bitti arkadaşlar. Böyle genel bir trigonometri tekrar yaptım son işlediklerimizden. İşte bu kosinüs sinüs teoremlerine kadar olan kısımdan. Fazla da geçe kalmadan yatacağım. Öyle bugünlük bu kadar çalışmam. O zaman yarın görüşürüz. Herkese selam. Arkadaşlar gün 3'teyiz. Yani salı günündeyiz. Bugün ne yapacağım? Bugün biliyorsunuz sınav sistemi değişti yazılılardaki ve sözlü de var. Sözlü sınav için olan sunumumu hazırlayacağım. Ve dershanenin matematik ödevi var ultra fazla. Onu yapmam gerekiyor. Trigonometri yani. O şekilde sonra da eğer vaktim kalırsa bir sözel derse başlamak istiyorum. Özet olarak vesaire. Öyle yani. Şimdi o zaman ilk olarak matematik ödevinden başlayalım. O bitince edebiyata geçerim bu sunumu hazırlamaya. Zaten o çok kısa süren bir şey olur muhtemelen. Realizmi anlatacağım. Onun için de böyle 1-2 sayfalık bir slide hazırlamam gerekiyor. Sonra da ne diyeceğime falan bakarım. O şekilde şimdi o zaman matematik ödevinden başlayalım. Bu arada quizlerimin nasıl geçtiğini de söyleyeyim. İngilizce quizi güzel geçti bayağı. Çok şükür metni anlayıp hemen şakır şakır yazdık paragrafımızı. Sonra edebiyat quizim de güzel geçti. 25 soruluk testti. Valla güzel geçti yani. <laughs> Ne desem bilemedim. İyi yani. Matematikte zorlandım. Tabii ki zorlandım. Arkadaşlar bizim okul biraz Matematikte şey de zorlamayı seviyorlar bizi sağ olsunlar. O yüzden zorlandık biz de, görevimizi yerine getirdik gibi düşünebilirsiniz aslında yani. Ve karşılıklı beklentiler, beklentilerin gerçekleşmesi falan filan. Öyle yani, bunu da söyleyeyim dedim. Yani bunu da öğrendiğinize göre, dünyada başka hiçbir derdiniz kalmadığına göre benim quiz sonuçlarımı öğrendikten sonra da hemen bir trigonometriye geçişimizi yapıyoruz o zaman. Arkadaşlar matematik bitti. Yoruldum. Tamam, yoruldum. Yani utanmasam artık fiziksel olarak falan yorulmaya başlayacağım matematikten. Şimdi ne yapıyorum? Tabii ki realizmi yazıyorum iPad'ime. Öyle küçük küçük notlar alacağım. Sonra da uyuyacağım. Evet, şimdi bu realizm şeyini de bitirdim arkadaşlar. Hatta size göstermek istiyorum. Bence güzel oldu. Şöyle çok yazı yazmadan slaytlarda böyle iki slaytla falan yapacaktık. Şöyle realizm topluma ayna tutmak olduğu için şöyle bir ayna koydum. Bence gayet sembolik oldu. 19. yüzyıl gözlem, betimleme, psikoloji, çevre falan. Şöyle de yazarlarını da bu şekilde koydum. Mesela normalde bu adamın suratına bakıp Çehov olduğunu anlamam ama hemen yanına kitabını da koydum ki hemen sunarken böyle çat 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 söyleyebileyim. Ve bugünlük benden bu kadar. Çok uykum geldi. Ben yatanzi. İyi geceler. Arkadaşlar selam. Günlerden perşembe. Benim moralim bir tık bozuk başladım bu vloga. Bir okuldan sonra eve geldiğimden beri bir işler bir ters, bir olumsuz falan ilerliyor. O yüzden bir moralim bozuldu. Şu anda da video çekmeye çalışıyordum ve normalde kullandığım SD kartımın yeri doldu. Kaç gündür boşaltmadan video çektiğim için ve onu bilgisayarıma aktarmak istedim ve şu anda bilgisayarım da bozuldu. Hani gerçekten hani kafayı yiyeceğim, çok az kaldı. Gerçekten çalışmıyor, bilgisayarım çalışmıyor. Bakın hala yapmaya çalışıyorum. Kafayı yiyeceğim ya. Siz de bakın.
Bak çarpıya geldim. Basıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Ve hani sistemden çıkarmaya çalışıyorum. Hani direkt kapatmaya çalışıyorum. Yok, ona da izin vermiyor. Bilgisayarı kökten kapatmaya çalışıyorum. Onu da kapatmıyor. Hani ne yapacağım, ne yapacağım? Hayır, vlog çekemiyorum ve vlog çekmediğim için de ders çalışmıyorum. Çünkü çalıştığım şeyi çekeceğim yani ve boşa gitmesini istemiyorum. İşte görünmeyen yüzleri. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Çok az kaldı ya. Yok, olmuyor. Olmuyor. Bu bilgisayarı da salıyorum. Şarjı bitsin. Kendi kendine kapansın. Tamam mı? Ben de arkadaşlar kusura bakmazsanız kendi kendime ders çalışacağım. Edebiyat çalışacağım. Şöyle bir 7 dakikalık çekim yapabileceğim bir yerim var sadece şu anda diğer SD kartta. Ama göstermem gerekirse hemen. Şöyle Cumhuriyet Edebiyatı falan çalışacağım. Bu öykü, hikaye bilmem ne. Onları çalışacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Herkese selam. Şu an inşallah sesim duyuluyordur.
Duyulmuyor bu arada kesin.
Alt yazı geçerim. Tamam mı? İnsanlar da bize bakıyor.
Baksınlar. Bakın bakalım.
Hadi bakalım, bakın bakalım.
Güzele bakmak sevaptır gençler.
Aynen öyle. Arkadaşlar bugün cuma günündeyiz. Şöyle hemen saatlerimizi de gösterelim. 5 olmak üzere. Biz geldik Deren'le Espresso Lab'e oturduk. Ders çalışacağız. Felsefe ve psikoloji çalışacağız. İkisini bitireceğiz bugün inşallah.
İnşallah.
Aynen öyle. Öyle arkadaşlar. Şimdi hemen benim bu arada iPad'imin şarjı bitmiş.
Ama benim iPad'imin şarjı var.
Evet. Hadi bakalım Deren termosunu da çıkar. Deren çıkar termosunu. Hop.
İkiz dingiller ortama girdi.
Komikleşti iyice ya. Hadi bakalım.
Oh, baby, look at you. When you walk in, everybody got their eyes on you. On you, on you, on you. Oh, baby, look at you. Love how you sway like you got nothing to prove. You play by your own rules. Caught you stealing hearts with each and every step of your dance. I tell my friends, oh, those poor men, like you go leaving them broken hearted. Eat them up like you've been starving. What? You can't get enough.
Evet arkadaşlar, şimdi biz minik bir ara verdik. Sinan da geldi, o sırada caddedeymiş. Sinan bayağıdır videolarda yok. Özledin mi Sinan?
Evet kanka, çok özledim. Evet arkadaşlar, hepinizi çok özledim. Bu YouTuber'lık işi hiç bana göre değil kanka.
<laughs> Onu fark ettim kanka.
Şu an başladı mı? Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bizim çocuklarla oturuyoruz.
Bizim çocuklar, biz miyiz kanka bizim çocuklar?
Evet kanka. Öyle. Neyse görüşürüz, Allah'a emanet. Kapat kanka, bilmiyorum nasıl kapatacağımı.
Only the finest for my senorita. Shining like a diamond, nobody could beat you. Who you wanna be?